Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ey Müslüman kullarım buyuruyor. Vefat edeceğiniz vakit buyurur, şahit koyun buyuruyor. Vasiyet yapın, vasiyetsiz ölmeyin buyuruyor. İki tane şahit ya akrabalarınızdan yahut yabancılardan buyuruyor. Bazı kere sefere gidersiniz buyuruyor. Anladık mı? Vefat edersiniz. Emanetlerinizi getirdikleri vakit kavga edersiniz. Hayır, bu tamam değildir, çalınmış demeye başlarsınız buyuruyor. <clears throat> Anladık mı? Her şeyi şahitle, ispatla yapın. Cenab-ı Hak bunu böyle buyuruyor. Bunun sebebi bir cemaatin birisi sefere gittiler, birisi yolda vefat etti. Sonra eşyalarını getirdikleri vakit akrabaları dediler ki hayır, bunda öyle bir güzel bir kap çanak vardı, onu görmüyoruz, nerededir? Sonra Cenab-ı Hak yemin ettirdi onları. Uzun uzadıya bir vaka oldu, onu anlatıyor Cenab-ı Hak. <clears throat> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri mübarek vefat ederken vasiyet etti. Evet. Malı mülkü olmadığı için peygamberler miras bırakmazlar. Ne varsa ellerinde Beytülmal'a, hazineye gidiyor. Akrabalarına miras vermiyorlar. Cenab-ı Hak onları öyle emrediyor. <clears throat> Yalnız yaptığı vasiyet, elinizin altında iki zayıf mahluk vardır. Birisi kadın, birisi de hizmetçi. Allah'tan korkun, bunlara hürmet edin, eziyet etmeyin buyurur. Yediğinizden yedirin, içtiğinizden içirin. Bunu vasiyet etti Cenab-ı Peygamber. Sonra buyurdu ki, Arabistan'da iki din kalmasın dedi. Anladık mı? Ne kadar gavur varsa çıkarın Arabistan'dan buyurdu. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Yahudileri, Hristiyanlar hepsini sürdü çıkardı, Şam'a gönderdi. Sebebi nedir? <clears throat> Çünkü Araplar çölde okumak bilmezler. Bir zaman gelecek ki cahil kalacaklar, birbirlerini boğarlar. O vakit gavur olursa Arabistan'da kakar kuvvetlenler Mekke'yi Medine'yi zapt ederler diye Cenab-ı Peygamber orayı boşalttı. Böyle bir vasiyet var. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gene Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bir Müslümanın hakkı nedir buyuruyor. Kıymetli bir malı olacak olursa buyuruyor, üç gece geçmeden evvel yazıp başının yanına koyacak. Benim malım şudur budur, bu filanındır, alacağım var, vereceğim var. Filan evladıma şunu verin, akrabama bunu, bunu yazmadan bırakmayın buyuruyor. Üç gece geçti mi mesul olursunuz buyuruyor. Neden? Çünkü insan birdenbire vefat ediyor, sonra bulaşık bırakır. Vereseleri kavga içinde bırakır. <clears throat> Bir insan vasiyetsiz ölürse, vasiyet etmeden ölürse ne olur? Cenab-ı Hak bunu kıyamete kadar dilsiz bırakır kabirde maazallah, konuşturmur. Anladık mı? Bazı ölüleri görürler, oturursun, hiç konuşmaz öyle. Sebebini vasiyetsiz öldü. Bu nasıl, bu ceza ağır, hafif mi? Kıyamete kadar maazallah insanı dilsiz bırakırsa. Sebebi nedir? Çünkü alacağını belli ettirmiyor, vereceğini belli ettirmiyor, vereseyi kavgaya düşürür. Anladık mı? Bazı bakarsın hocaların başına da gelir. Bir kitabı indirir, satacak mirasçılar. Bir okursun. 10 parça kitaptan 2 tanesi yok. Anladık mı? Ne yapar? Filana emanet verir, bak diyor, filana emaneti yazmıyor. Sonra o kitap öyle yarı kalır işte, para etmiyor. Hocaların da ekseri vasiyetleri kitap cihetinden. <clears throat>